Hı. Yok yok. Seviyorum bu mahalleyi. Bir ev kiralayacağım burada. Hem zaten artık öyle satın almak gibi bir derdim de kalmadı.
Ha, süper. İki yerim var, gösterebilirim size.
Ah, çok sevinirim. Ama bugün biraz işlerim var. Eğer siz de müsait olursanız başka bir zaman kesin gelip bakmak isterim.
Hay hay.
Ah, pardon, buna bakmam lazım. Müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Tamam tamam. Gidiyorum. Ay ya. Alo.
Niye bu kadar çalıyor lan bu telefon?
Şöyle.
Kes! Bir daha aradığım anda açacaksın. Anladın mı? İki kere çalmayacak o telefon.
Kusura bakmayın, sessizde kalmış.
Kes lan! Bahane arama. Yarın sabah erkenden buluşacağız. Konum atacağım. Zamanında orada ol. Gece erken uyu. Kumara dalma. Yoksa kumar oynayacak elin kalmaz.
Tamam, merak etmeyin. Tam vaktinde orada olacağım.
İstersen olma. Geçen gece sıkı borçlandırmışsınız Remzi'yi. Eyvallah. Emir olur mu? Rica et. Gelirse yine aynı şekilde. Tamam. Çok iyi olur. Eyvallah. Remzi, Remzi. Önce köşeye sıkışacaksın. Sonra ne istersem yapacaksın. Hem de gönüllü olarak.